Koyunlar Abi bakayım değmek yok.
İbrahim abi aman elleme. Yok yok bakamadım Zayıf.
Yok değmek yok. Ya yer mi? Bakayım abi.
Zayıf zayıf.
Ama şunu ben bakım iyi maşallah. Bir bakayım ya.
Yok. Şu ikinci kuzuyu verdi abi.
O belli zayıf o ya.
Şu da yeni işte kısırlaştı. Açık böyle oldu.
O kısır mı o?
He.
Yok canım açık kısıra da benzemez.
Ha, belli o.
Hadi bir sayın bakalım.
Baksana. Saya saya salla beni, dört ayağını Allah beni, saya gezdim duydun mu, selam verdim aldın mı, saya kaç gün kaldı, 50 gün kaldı, 50 günü geçelim, sürü sabah seçelim, düzedim meledi, önüne koydum yaladı, arkasına vurdum meledi, sağına yattı yozladı, soluna yattı kuzuladı, ilim ilim ili var, böğründe yağ var, bunu sağan gelin cırıştık
Ama yanlış. Yanlış saydın bak. Kimisinin önüne koydun, kimisinin arkasına. Düzgün say yani. Yeniden bir daha say. Öyle olmaz. Düzgün say.
Saya saya salla beni, dört ayağını Allah beni, saya gezdim duydun mu, selam verdim aldın mı, saya kaç gün kaldı, 50 gün kaldı, 50 günü geçelim, sürü sabah seçelim, düzedim meledi, önüne koydum yaladı, arkasına vurdum meledi, sağına yattı yozladı, soluna yattı uzadı, ilim ilim ili var, böğründe yağ var, bunu sağan gelin cırıştık.
Şunu hapla bak. Bu öksürüyor bu. Ha, iyi. Şunu baharın iki hap at buna. Bunda şerit çok bak. Çok öksürüyor.
O öyle abi.
Ha.
Bir de sarılaşmış şimdikten de.
Onu hallettik ya.
Meram'a bağlı Meram Kayalı Köyü. Esası Meram Mahallesi oldu gayrı. Şimdi Meram Mahallesi oldu, Kayalı Köyü. Bu köyde kökten bu göresek geliyor. Ta bizim aklımız erdireli bunu yapıyorlar. Bu sayayı geziyorlar. Bu saya bu kış köyümüzde kış köyü olduğundan 90 gün bu kışı 90 gün sayarlar. 45 gün zemari sayarlar. 45 günden sonra 50 günde öbür ufak kışlar kalır. 15 gün, 18 gün derlerdi eskiden hamsine. 21 günde Cemileler vardı. 9 günde Mart 9 vardı. Bu 50 güne sayarlardı. Bunu geldi 45 gün geldi mi bu sayayı gezmeye başlarlar. Ondan sonra millet ha 45-50 gün kalmış şimdi kışın çıkmasına diye bunu sayayı gezdiler mi 50 gün kalmış derlerdi. Eskiden böyle şimdiden kuzu olmazdı. Zemarı bu zamanlar işte koyunlar tek ya bir kuzu kuzulardı ya iki kuzu olurdu.
Mala, tekeyi, koçu Kasım'da katarlardı evveli. Şimdiki gibi değildi ki. Ondan sonra 50 gün kaldım saya gezerlerdi. Köyün evveli sırf çoban evleri gezerdi bunu. Şimdi ama çoban kalmadı ki memlekette, mal kalmadı ki çoban kalsa. Şimdi köyün gençleri toplanıyorlar. Askere gidecek olan, askerden gelmişler işte gençler toplanıyor. Bugün geldi mi, bu zaman geldi mi, bu zamanın son günleri geldi mi bu sayayı geziyorlar. Bu eski adeti unutulmadı. Bu şekilde geziyorlar. Ondan sonra bu sayayı gezdirdiklerimizde 50 gün kaldığını biliyoruz gayrı kışın bitmesine. İşte neticesi bu. Yağ toplarlar. Köyden her eve varlar. Yağ toplarlar. Yağ toplarlar, müsür toplarlar. Ne verirlerse toplarlar. Ondan sonra gençler toplanırlar. Bunu yarısını helva çekerler, yarısını sacarası yaparlar, yarısını bir şeyler fakirlere, kalenderlere verirler, yarısını kalanını falan bir şeyler yaparlar böyle. Köyümüzden, köyden eskiden gelenek bir ürüsün bu. Bu işte.
Saya saya salla beni, dört ayağına Allah beni, saya gezdim duydun mu? Selam verdim aldın mı? Saya kaç gün kaldı, 50 gün kaldı, 50 günü geçelim, sürü sama seçelim. Düz dedim meledi, önüne koydum yaladı, arkasına koydum meledi, sağına yattı yozladı, soluna yattı kuzuladı, ilim ilim ili var, böğreğinde yağı var. Bunu sağan gelinin cıvırak cıngıraklı kolu var. Bak Hikmet abi bu sene yem alamadım, şu zayıf. Şu da öksürüyor bak.
Tamam gayrı. Tamam gayrı.
Efendim biz Kayalı köylüyüz. Meram'a bağlıyız. Bizim bu civar köylerde böyle bir adet yok. Bu gelenek bizde kökten bizim gördüğümüz hayvanla koyun geçinin üremesi için yapılıyor idi. Şimdi bu böyle gelip geçiyor ama kalabalık olurdu o zaman. Davar, hayvan çoğudu, çoban çoğudu.
20-30 kişi olurdu veya 50 kişi olurdu. Oturaklar çok olurdu, oturak 10-15 kişilik bir oturak olurdu. Böyle 15-20 tane olurdu. Bu aralarda gezilirdi. Elinden herkes ne koparsa para toplar, Araplara verirlerdi. Bizim göreneğimiz, geleneğimiz bu. Efendim bunu sayarlar.
Saya saya salla beni, dört ayağının Allah beni, saya gezdim duydun mu, selam verdim aldın mı, saya kaç gün kaldı, 50 gün kaldı, 50 günü geçelim, sürü sama seçelim, büzedim meledi, önüne koydum yaladı, arkasına koydum meledi, sağına attı yozladı, soluna attı kuzuladı, ilim ilim ili var, böğrende yağ var, bunu sağın gelinin cıngıraklı kolu var.
Şimdi yağ toplarlar adettir, müsür toplarlar. O yağı gençler birikir helva çekerler. Ondan bir yarısı der ki işte yarısını biz alacağız. Yarısı bazen de bir dedikodu da olur yani bunlar. Ha, tabii kış tabii 45-45-90 ya. Ha bu sayarka bu şeyi araya katıyorlar işte. Saya kaç gün kaldı, 50 gün kaldı, 50 günü geçelim, sürü sağma seçelim. Bunu sağan gelin, cığıştaklı kolu falan diye böyle sayarlar, sayarlar. Her hanede sayarlar, saydırırlar. Bazen bir sıcak su dökerler Arapların üstüne. Böyle bir şeyler olur yani.
45 gün zemer olur. 45 günden sonra 50 gün kalır. 50 günü kalması için bu sayayı bu şekilde gezerlerdi. 50 gün kaldı derler. Bahara 50 gün kala bu sayayı gezerler.
Zaten bu koyunlar zayıf belli.
Zayıf, zayıf. Bak.
Şunu öksürüyor bak. Buna bir şey.
Bu ikinci kuzuyu da böyle oldu.
İkinci kuzuyu.
Saya saya salla beni, dörden alla beni, saya gezdim duydun mu, selam verdim aldın mı, saya kaç gün kaldı, 50 gün kaldı, 50 günü geçelim, sürü sağma seçelim, bir dedim meledi, önüne koydum yaladı, sağına yattı yoldu, soluna yattı kuzuladı, ilim ilim ilmi var, böreğinin yağı var, bunu sayan geldin, cıgıdak olur.
Öksürüyor bana bütün.
Ona şerit afat, şerit afat.
Ona hapalamadım ki işte. Saya saya salla beni, dört ayağını Allah beni, saya gezdim duydun mu, selam verdim aldın mı, saya kaç gün kaldı, 50 gün kaldı, 50 günü geçelim, sürü sama seçelim, bir dedim meledi, önüne koydum meledi, arkasına koydum meledi, sağına attı, yozladı, soluna attı, kuzladı, ilim ilim ili var, böğrende yağ var, bunu sağın gelin yürekli kolu.
Şöyle bir oynayıversin adamı baksın. Geç kaçacağım çünkü beter olur. Bakın bana. Şöyle verin.
Biz hazır askeriz. Daha önceden bunları çobanlar gezerlerdi. Koyunların kuzulaması için veya kışın çıkması için gezerlerdi. Şu anda eskisi gibi çoban çok olmadığı için hazır askerleri geziyor. Biz de hazır askeriz. Askere gittiğimiz belli olsun diye, kimin kimin olduğu belli olsun diye biz de bu programı düzenledik. İşte köyün aşağı yukarı her taraf, her evine gitmeye çalıştık. Herkesi görmeye çalıştık.